Ee, şöyle arpacık soğan salatası için bir kase süzme yoğurt, on beş yirmi adet arpacık soğan, bir baş sarımsak, üç yemek kaşığı zeytinyağı ve tuz. E, sosu için ise e, yarım çay bardağı nar ekşisi, yarım çay bardağı su, kimyon, kekik, pul biber, kırmızı toz biber, zeytinyağı. Zeminde de kullanacağımız bir süzme yoğurt olursa efsane bütünleyeceğiz. Efendim buzdolabı, pardon fırın poşetini aldık. İlk şifremiz bulayım mı?
İstersen bunun içinde karıştır.
Kitaplardır ilk şifremiz ekranda. Evet. Ee, ilk şifremiz kitaplardır. Bu arada e, bugün Nermin'in Enfes Mutfağı'nı iki yüz seksen bin yapacak mıyız? Ee, yapmazsak bu adam benim kafamın etini yiyecek. iki bin prodüksiyon harcamıştı. He. Tamam canım, yani sonuçta bu bir seferlik değil, aldım malzemeleri kullanacağız. Zeytinyağı almışsın, bitmişti yani, normal bir şey bu.
Tabii canım.
Evde bitebiliyor, ayçiçek yağı bitiyor yani sonuçta ne yapacaksın?
Ayçiçek yağımız bitmiş.
Yaşayan bir yer burası. Kanal yedinin yaşayan mutfağıyız biz efendim. Ve e, izleyicilerimize her gün burada kaç çeşit yemek yapıyoruz ve sen bu yemekleri az buluyorsun. Bak ben seni masrafa sokmamak için az yemek yapıp çok çene yapmaya e, çabalarken sen beni sürekli burada... <laughs> Götür. Bana ne götür, ne yapayım? Benim evde de yok vallahi, kendime bile market yapmıyorum. Evet, e, görmüş olduğunuz üzere arpacık soğanları koydum, sarımsakları içerisine koydum. Bir miktar burada tuz atacağız. İçerisine şöyle e, ne veriyoruz bugün? Çok güzel bir çaycı vereceğiz ve böyle mermer desenli fincanımız var.
Vallahi çok güzel.
Yapmanız gereken sadece Nermin'in Enfes Mutfağı'nı takip etmek ve son gönderinin altına arkadaşlarınızı etiketlemek. Sponsor firmaları da takip etmeyi unutmayın. E, hatta şöyle yapayım. O son, son iki gönderinin altına yorum yapanlar arasından dört tane de kitap vereceğim. Hani yapamazdım. Birazdan reklam arasında oraya da getir abi bize dört tane hani yapamazdım kitabımda.
Rabia koş getir. Nermin'in kitabından.
Yeter ki siz Nermin'in Enfes Mutfağı'nı takip edin de.
Bugün iki yüz yapalım ya.
Bu adamın çenesi durmaz yoksa, biliyor musun? Hadi, hadi canlarım.
<laughs> Hadi bugün bize destek atsın hanımlar vallahi.
He he. Efendim şöyle bakın, yağladık, e, tuzladık, içerisine koyduk. Hem arpacık soğanım burada hem de sarımsağım burada. Çok lezzetli, tam böyle serin serin yaz ayında tüketebileceğiniz bir soğuk Meze tarifi diyeceğim artık. Yapacak bir şey yok.
Evet evet.
Öyle çünkü yani. Türk mutfağı kitabımızda bile böyle yazıyor. Ama biz onu tabii ki karpuz ve peynirle yiyeceğiz. Evet, dört adet efendim. Hani yapamazdım kitabım. Ee, kıymetli, uzun zamandır istiyordunuz zaten, diyordunuz ki Nermin ne zaman ne zaman ne zaman, bakın bugün gönlümden koptu bu eserin sayesinde.
Da geliyor.
Ee,
Dört kitabımızı da veriyoruz bugün. Bugün üç çeşit hediyemiz oldu.
kaç tane verseydim Yüksel? Tamam, on tane veriyorum. Getir. altı tane daha getir.
Aa, getir annem.
<laughs> Hadi on tane veriyorum.
Aa,
Koy Serpil. on kişi.
koyuyorum.
Nasıl olsa siz göndereceksiniz. Ben göndermeyeceğim.
Getir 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 Rabia.
Önde, önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına veriyorum. Ve burada güzelce e, közlenecek. Bakın üzerini delmedim. Normalde bu tarz poşette yaptığımızda mutlaka deliyorduk. Bugün delmeyeceğim. Delmeden bu şekilde kendi sıcağıyla pişecek iki yüz derecede. E, bunların hepsini tek tek Aytaç yarın seçecek, kazan mübarek olsun. on tane ekstradan hani yapamazdım kitabı veriyoruz Aytaç. Çeçek hepsini evet yarın.
On tane.
Ee, sadece yapmanız gereken Nermin'in Enfes Mutfağı'nı takip edip sponsor firmaları takip etmeniz. Ee, hatta şimdi Nermin'in Enfes Mutfağı için Aytaç buradan da böyle çeksin. on kişiye efendim.
On kitap, bir fincan.
Ha, orada da dört tanesi. on kişiye hani yapamazdım kitabımız gelecek imzalı bir şekilde. Ee, Nermin'in Enfes Mutfağı izleyicilerine göndereceğiz. on kişiye bu güzel kitabı hediye edeceğiz. Sonrasında e, fincan setimiz, çay setimiz ve on kişiye hani yapamazdım kitabımız hediye olacak.
Yarına bak maşallah on iki kişiye hediye veriyoruz ha.
Evet.
on üç mü?
Evet. O yani Yüksel Eser dediyse Nermin'e yakışmaz.
on kitap.
Biz de yakıştırırız efendim kendimize. Okusun kadınlar.
Şu bir tanesini yukarı kaldırmak istiyorum.
Bakın efendim, bol bol okuyun.
Şöyle.
Bol bol okuyun.
Şöyle.
Ee, şimdi onlar fırında güzelce közlenecek. Biz bu esnada bir reklam arasına gidelim. Ee, güzelce fırında közlenirken dönüşte de zaten karışımını hazırlayacağız. Muhteşem bir ana yemeğimiz var. Harika buzluk kurabiyemiz var ve yaz aylarında birebir böyle diyete uygun bir salata tarifi ama bol e, güzel vitaminli bir salata tarifi. Az sonra karşınızdayız. Hem hediyelerimizle hem de muhabbetimizle. Evet efendim, nerede kalmıştık? Tabii ki hediyelerde. Bakalım dünün kıymetli izleyicilerim kim kazanmış? Aytaç Bey göndermiş sağ olsun. Selda Kaya, kıymetli hanımefendi, mikser kazanan e, takipçimiz ve izleyicimiz oldu. Tavayı kazanan Zeynep Bayar oldu. E, efendim Nermin'in Enfes Mutfağı sayfasında şu an üç gönderi koyduk.
üç gönderi bakın harekete geçirmemiz lazım. Sayfayı bugün iki yüz seksen bin yapmamız lazım. Bu kadar hediye. on kişiye hani yapamazdım kitabı. En son gönderinin altında. Sonrasında efendim fincan setimiz geliyor. Bir kahvenin kırk yıl hatırı var. Sonrasında çay setimiz var. E daha ne olsun efendim, Kanal yedi ailesi olarak tabii ki işimiz sizi mutlu etmek ve hediyeye boğmak. Biz de onu yapıyoruz gördüğünüz üzere. Sizler de bizi takip edin ve takipte kalın. Ee, kazanan kıymetli izleyicilerim kendilerini Nermin'in Enfes Mutfağı hikaye kısmında görebilirsiniz. İmzalı kitaplarımızı da tek tek göndereceğiz. Evet, e, ikinci şifre en güzel kim? Benim izleyicilerim tabii ki. Oo, çok güzelsin sen. Mis kokulu.
Alalım mı onu, getireyim bezi?
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Gel.
O burada dursun. Bunu gönderiyorum.
Hadi iyi yolculuklar.
Hiç üzerini kapatmayacağım. Önceden ısıtılmış iki yüz dereceye getirdim. Fanlı bir ayarda pişireceğim. Şimdi burada ocağımın altını açtım.
Bak Allah'ın işine, fırından çıktı ocağa gidiyor.
Vallahi efsane, bu, bu erimez ki Serpil'im hemen.
Ben ondan bize yetecek kadar çözerim, sen rahat ol.
Çözer misin? Yaparsın vallahi, senden korkulur. Aslında şeyin içi de yağlı olduğu için onu çok şey yapmayacağım. Direkt şöyle alayım.
Makasımızı da istersen ama.
Aynen. Bak, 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 bak.
Bak kaç teknik oldu ha.
Bak, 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 bak.
Mis.
Kestik. Gelsin mi? Bence gelsin. Of, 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 of. Şöyle bütün suyunu, güzelliğini tavaya aldık. Altını açtık. Şimdi burada nar ekşisi ve bir miktar su kullanacağız. Ee, bu nar ekşisiyle suyun lezzetlendirmesini burada yapacağız. Şöyle hatta koyuyorum. Kekik, e, kimyon, toz biber ve pul biber. Of. Şu an bile çok güzel. Şimdi çarpı iki lezzet elde edeceğiz. Suyumu ekledim.
Ben bu yoğurdumuzu çırpayım mı?
Aman ya Rabbim. Nasıl kuzucuğum?
Çırpayım mı bunu?
Olur. Ve
Bir şeyler.
gelsin mi Serpil?
Vallahi gelsinler.
Çok seviyorum şu nar ekşisini.
İster gelsin ister gelmesin.
Vallahi ister gelsin ister gelmesin oldu bu.
<laughs> Anladın değil mi?
Evet efendim. Bak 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 bak.
Serpil pembe bezini buraya atmış.
Alırım ben, dursun şimdi iki dakikaya. Arada alırım ben.
Olsun, bu gözüme battı ya benim şimdi.
Ha.
Hı.
Bana diyorsun pembe bezimi sen de bırakmıyorsun. Bak.
Bırakmıyorum, ne yapayım işte. Üzüm üzüme baka baka kararırmış. Efendim şimdi orada böyle biraz e, böyle bir suyla birlikte lezzetlenecek nar ekşisi soğanlarımın içerisine girecek ve çekecek.
Şunu biraz.
Serpil bunu da bağlasana.
Ben böyle bir doladım onları.
Vallahi çok güzel olacak.
Hı.
Şimdi ben e, siyah tabağımı alayım.
Buna hiç tuz koymamıştım.
Yok, koymadık.
Sarımsak koymuyorum zaten kendisi menşeini sarımsak.
Hı hı. Aynen. Onu iyice böyle bir çırpacağım. Zeminde oluşturacağız.
Ben ne uğraşıyorum o minnacık şeyle Allah'a sen.
Yo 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 yaparız, daha buna gerek yok. Heh, al al, kirletme daha.
Şey vereyim mi? Spatula vereyim böyle yaymakta.
Evet, özlü sözlerde bugün. Fazla bulaşık kullanmayın. Su sınırsız ve neydi?
Sınırlı ve heh.
Sonsuz değildir. Sayın yapımcım Yüksel Eser'den, aynı zamanda tabii çevre mühendisi. Neyse, bir şey diyeceğim ama demiyorum. Yüksel. Demiyorum, anladın sen. Evet. Süzme yoğurdumuzu
Oh oh oh.
alıyoruz. Serpil Hanımcığım buyur.
Mersi.
Şimdi bu kalır mı? Bak burada nereden baksan iki yemek kaşığı yoğurt var.
Nermin ben bunu gibi sever böyle ekşili mekşili şeyler.
Hmm. Nereden geliyor sanki böyle bir özlem var sende, onu hissettim.
Ha?
Hı?
Annesinin aşkı. Bir buçuk aydır yok. Ona gelince hep böyle dolmalar, fellah köfteler falan sever.
Bunun zeminde labne peyniri falan da kullanılır.
Şey bunun şeyini almak için değil mi? Belki bir, bir kaşık mayonez.
Hmm, ekşiliği falan. Çok iyi yani şu an tadı da.
Bunu bana versen yapma öyle, ben alayım. Ver.
Şimdi buna böyle bir yatak hazırladık zeminde. İçerisine iyice suyunu çektirmiş olduğumuz soğanları ekleyeceğim.
Mis.
Ama gerçekten inanılmaz oluyor.
Bunu unutmayalım, sonra şeyin üstüne atacağız.
Hı hı.
Köftelerimize. Senin burada el kartlarınla işin bitti mi? Ha, bitmiş bununla da.
Evet, bitti.
Hı. Vallahi bak bir gram israf yok.
Vallahi sıyırdım.
Görüyor musun?
Bakayım ne durumda onlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Bakar mısın? Glaze gibi oldu yemin ederim. Dibindeki şey.
Şey yaptı, e, nar ekşisinin e, tutucu e, özelliği var ya, yani böyle bağlayıcı bir sos, bir sostur.
Evet.
E, bağlayıcılığını ortaya çıkardı nar ekşisi. Bakın şu an sos gibi gözüküyor tamamen. Hatta gelelim. Bunu yakın çekelim.
Dur sana kaşık vereyim ben Nermin. Dur dur dur.
Bak. Bak.
Geldim.
Bak. Görüyor musunuz?
Allah'ım sana geliyor oldu.
Koyu kıvamını görüyor musunuz? Bütün lezzeti burada şu an. Bütün bu lezzet burada yani.
Bandır bandır ye.
Gerçekten aman ya Rabbim dedirtecek bir lezzet. Bak rengi, rengine bak. Nar ekşisinin yoğurdun üstündeki dans ettiği anlar. Hamdolsun Rabbime. Şükürler olsun vermiş olduğu sınırsız ve sayısız nimete. Yani gerçekten şöyle baktığımızda yani düşünerek, aklımızı kullanarak ne kadar çok tarif yapabiliyoruz ve çıkartabiliyoruz. Kıymetli izleyicilerimize sunabiliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.